Tabii ki bu daha kötü bir tablo olarak karşımıza çıkıyor. O yüzden burada e, şunu da söyleyelim. Muhalefet ayrı ayrı gittiği anda dört nokta dokuz oy, yani dört nokta dokuz puanlık oy, Saadet Partisi, Gelecek Partisi ve Deva Partisi'nin oyu çöpe gitmiş oluyor.
Tamamen at, bir tarafa çöpe.
Evet.
Deva, Saadet ve Gelecek Partisi'nin oyları tamamen çöpe gidiyor burada. Yani küçük partilerin, değil mi?
Evet.
Evet, şimdi bundan sonrasına geçelim. E, demek ki ayrı ayrı da gitmelerinin ne kadar dezavantajlı olduğunu da bu sizin yaptığınız araştırmada görüyoruz. C H P artı İYİ Parti artı Deva artı Gelecek Parti artı Saadet Partisi, yani e, Millet İttifakı'nın büyümüş hali diyelim, e, ile A K P ve M H P ittifakının bir arada seçime gitmesi halinde nasıl bir tablo ortaya çıkacak? Ee, yine iki yüz seksen üç e, milletvekilini görüyorsunuz C H P bünyesinde. A K P bünyesinde iki yüz elli üç milletvekilini görüyorsunuz. H D P bünyesinde ise altmış dört milletvekilini görüyorsunuz. Muhalefet üç yüz kırk yedi, iktidar ise iki yüz elli üç milletvekili çıkartıyor. En yüksek e, muhalefet partilerinin en yüksek e, milletvekili sayısına ulaştığı tablo bu tablo galiba.
Ee, ileride bir tablo daha var. Orada daha yüksek bir sayıya ulaşıyorlar.
Galiba. Evet. Şu ana kadar olanlar için en yüksek.
Ee, şöyle bir şey var ama o çok mümkün olan bir tablo değil. En mümkün olan tablo bu gibi gözüküyor aslında. Ee, burada şöyle bir şey var. Demokrat Partileri gücendirmek istemem. Ankette diğer üzerinden kodlandığı için Demokrat Parti'yi alamadık. Tabii ki Demokrat Parti de var bu listenin içinde.
Ha, tabii, tabii.
E, dolayısıyla yüzde birlik bir katılım daha olabilir ve belki bu muhalefeti üç yüz elliyi zorlatabilir e, bu bağlamda.
Hmm, evet. Yani üç yüz elli milletvekili bu tablo içerisinde rahatlıkla çıkabilir diye e, bir e, tablo ortaya çıkmış bunda.
Bir sonraki tablo.
Şimdi burada bundan sonrakine de bir bakalım. Cumhuriyet Halk Partisi artı İYİ Parti e, birlikte giriyorlar. Deva Gelecek ve Saadet Partisi bir ittifak halinde ayrı giriyorlar. Ve A K P, M H P yani Cumhur İttifakı ayrı giriyor. Burada ortaya çıkan tablo şu: A K P iki yüz yetmiş bir, C H P iki yüz altmış iki ve H D P'nin aldığı milletvekili sayısı altmış yediye ulaşıyor. Muhalefet üç yüz yirmi dokuz, iktidar iki yüz yetmiş bir koltuk sayısına ulaşıyor bu tabloda.
Evet. Buradan da gördüğümüz üzere aslında gene Deva, Gelecek ve Saadet Partilerinin oyu üçüncü bir ittifak durumunda çöpe gitmiş oluyor ve tabii ki e, D'Hondt sisteminin de dayattığı şekilde ben şunu söyleyeyim, muhtemelen iktidar iki yüz yetmiş birden de fazla alır e, bu tabloda. E, bu anket sonuçlarının çünkü gösterdiği bir şey. E, il bazlı bir yanıltıcılık olabilir burada. Bazı illerde oylarını maksimize etmeyi başarırlarsa aslında çok daha fazla milletvekili çıkartıp muhalefetin e, milletvekili sayısını düşürebilirler.
Hı hı.
Şimdi hızlı hızlı geçiyoruz ama geri döneceğim çünkü konuklarımdan da bu konuda değerlendirme isteyeceğim. H D P'nin kapatılma, şimdi ilk kez böylesine bir soru sorulduğunuz galiba ya da böylesine bir simülasyon yapıldı. H D P'nin kapatılma ve H D P'lilerin C H P'ye oy vermesi ile İYİ Parti artı DEVA artı Gelecek Parti artı Saadet Partisi, yani sağ, sağ ittifak adını veriyoruz e, ve e, Cumhur İttifakı'nın bu şekilde e, katılması halinde oluşacak tablo şöyle: iki yüz yetmiş bir e, milletvekili A K P, iki yüz yirmi yedi milletvekili Cumhuriyet Halk Partisi, İYİ Parti'nin milletvekili sayısı ise yüz iki.
Sağ ittifak yani.
Burada ortaya çıkacak olan tablo muhalefet milletvekillerinin sayısı üç yüz yirmi dokuz, iktidar e, milletvekillerinin sayısı ise iki yüz yetmiş bir tam olarak.
Şimdi ben bu soruyu neden sordum? Yani H D P'nin kapatılma ihtimali, tabii ki demokrasilerde herhangi bir siyasi partinin kapatılması kabul edilemez.
Evet, evet.
Bu o siyasi partiye duyduğunuz yakınlık ya da uzaklıkla, tabii yakınlık, yakınlık ya da uzaklıkla alakalı bir şey değildir.
Ama bir hukuki süreç var. O süreci tabii göz ardı edemiyoruz. Tabii ki.
E, bu sizin, yani şöyle, o karşınızdaki siyasi partinin kim olduğuyla değil, sizin kim olduğunuzla ilgili bir şeydir. Demokrat olmak böyle bir şeydir. Ve e, dolayısıyla e, burada aslında olan şey şu. E, neden bunu düşünüyoruz? Çünkü öyle bir madde getirdiler ki e, işte grup kurmaları, partilerin grubunun olması yeterli değil. E, ancak işte örgütlenme faaliyetlerini, yani işte hem kongrelerini yapmış olacak hem kırk bir ilde artı bir ilde, yani seksen birin yarısının artı bir ilinde örgütlenmeleri gerekecek e, siyasi partilerin.
Evet.
Dolayısıyla bu bize şunu düşündürüyor. Bu madde niye gelmiş olabilir? E, H D P'nin kapatma davası da var. E, acaba bunu mu kovalıyorlar? Çünkü şunu da unutmayalım, H D P'yi kapatmazsak Anayasa Mahkemesi'ni kapatalım diyen bir de Milliyetçi Hareket Partisi lideri var. E, buradan iş oraya da gelebilir. Dolayısıyla e, Anayasa Mahkemesi belki kurumsal kimliğini korumak için bile böyle bir adım atabilir, bilemiyoruz. E, dolayısıyla bu bize bunu düşündürüyor. Çünkü unutmayalım ki çünkü e, H D P'nin e, paravan partisi durumunda olan ya da yedek partisi durumunda olan Demokratik Bölgeler Partisi son açıklanan Y S K listesinde yok seçime girecek partiler arasında.
Hı hı.
O yeterliliği sağlayabilmiş durumda değil.
Hı hı.
Ben hukukçu arkadaşlarıma sordum. E, bugün eğer ki H D P yirmi milletvekili verse henüz yasa geçmediği için bağlar mı diye. Hayır, geçmişe dönük olarak çıkartıyorlar yasayı. Dolayısıyla bugün milletvekili vermesi de bir işe yaramaz. E, H D P'nin Demokratik Bölgeler Partisi örneğin. O yüzden bunu düşündüğümüz için, bu yasa bize bunu düşündürdüğü için böyle bir soru sordum aslında.
Hı hı.
Dolayısıyla burada gördüğünüz gibi e, sağ ittifak neden işe yaramıyor? E, işe yaramamasının sebebi e, yine aslında muhalefet ikiye bölünmüş, iktidar tek blok halinde gidiyor. Az önce söylediğim işte D'Hondt sisteminin o bölüne bölüne e, aslında ortaya çıkan tablodan e, kaynaklanan bir durum bu.
Hı hı.
Yani aslında iktidar tek liste gidecekse muhalefetin de tek liste gitmesi en karlı yol olarak karşımızda duruyor.
Burada tabii H D P'nin kapatılması ve C H P'ye oy vermesi halinde çıkacak olan bir tablo.
Evet.
E, sandığa gitmezlerse nasıl bir tablo ortaya çıkacak onu da e, araştırmışsınız. E, boykot edil, etmesi halinde değil mi seçmenlerin? E, C H P artı İYİ Parti.
Evet.
Deva e, ve Gelecek ve Saadet Partisi ayrı katılıyor.
Bu kabus tablosu.
Evet ve A K P, M H P yani Cumhur İttifakı'nın bu şekilde seçimlere katılması halinde ve H D P'nin de kapatılıp boykot etmesi durumu halinde
<laughs> Bu muhalefet açısından kabus tablosu. Yani tabii e, bu şöyle, e, dediğim gibi muhalefet için kabus tablosu olmakla beraber böyle bir şey çok mümkün değil. Yani aslında bir önceki tablo da çok mümkün değil, bu da çok mümkün değil. Çünkü e, kategorik olarak siyasi seçmenlere işte partisinin bir şey söylemesi durumunda e, o refleksle hareket etmesi öngörüyoruz.
kitle halinde değişebilir.
Böyle bir şey olmayacağı aşikar. Örneğin işte Demirtaş'ın İstanbul seçimlerinden önce yap, yaptığı gibi bir çağrı yapması durumunda H D P'nin e, ne söylediğinden bağımsız bir refleks geliştirebilir e, seçmeni. Bir de tabii şunu söylemek lazım. H D P seçmeninin siyasi bilincini hafife almamak lazım. Yani bu da ayrı bir gerçek olarak karşımızda duruyor. E, o yüzden dediğim gibi bunlar çok gerçek olan tablolar değil ama en kötüsünü koyalım ki daha iyisi düşünülsün diye muhalefete de bir şey yapmış olalım dedim yani.
Çok doğru. Burada da A K P ve C H P'nin oylarını görüyorsunuz. üç yüz yirmi dört e, oya ulaşacak olan e, A K P, C H P'nin oyu ise iki yüz yetmiş altıya kadar düşüyor boykot halinde. Bu da e, vahim bir tablo ortaya çıkartıyor bizim için.
Ee, bu, burada tabii C H P, İYİ Parti listesi ortak mı o zaman?
Evet,
Evet, tamam.
Evet, C H P, İYİ Parti ortak.
e, C H P İYİ Parti ortak, gene Deva, Gelecek ve Saadet çöpe gidiyor.
Çöpe gidiyor tamamen oyları burada. Şimdi e, Millet İttifakı yani C H P, İYİ Parti, Deva, Gelecek ve Saadet Partisi'nin yani bir arada katılması, Cumhur, e, Cumhur İttifakı'nın da ortak liste ve e, ile katılması ve H D P'nin kapatılma ama H D P'lerin Millet İttifakı'na oy vermemesi durumunu da e, düşünmüş e, e, araştırmacı arkadaşımız ve toplam altı yüz sandalye içerisinde üç yüz biri A K P'ye gidiyor gördüğünüz gibi. C H P'de iki yüz doksan dokuz ya da işte Millet İttifakı diyelim iki yüz doksan dokuz oy alıyor. E, buyurun.
Şimdi bu en yanıltıcı olan olabilir. Çünkü e, gördüğünüz gibi e, burada Millet İttifakı çok daha yüksek bir oy almasına rağmen daha az milletvekili çıkartıyor.
Evet.
Bunun sebebi şu. E, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ikinci parti olması e, önceki seçimlerde.
Yani aldığı oy oranı kırk altı virgül dokuz ama çıkarttığı milletvekili sayısı iki yüz doksan dokuz.
Evet. Bu da bizim seçim sistemimizin azizliği aslında.
Evet.
Dediğim gibi Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da bir önceki seçimlerde Adalet ve Kalkınma Partisi ikinci parti olarak çıktığı için H D P'nin sandığa gitmemesi durumunda birinci parti olacağı öngörüldüğü için böyle bir tablo çıkıyor. Dolayısıyla Doğu'dan blok milletvekili çıkartmış oluyor Adalet ve Kalkınma Partisi bu tabloda.
Yani sonuçta H D P'lilerin oylarının ne kadar kıymetli ve ne kadar önemli olduğu da bu arada görünmüş oluyor. Bir e, soru daha var, iki hatta. H D P'nin kapatılma ve H D P'lilerin yarısının boykot edip diğer yarısının Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermesi durumunda nasıl bir tablo ortaya çıkacak diye bir araştırma yapılmış. üç yüz yirmi üç milletvekili C H P, iki yüz yetmiş yedi milletvekili A K P çıkartıyor. Aldıkları oy oranı ise elli bir virgül dokuz C H P'nin, E, A K P'nin ise ve Cumhur İttifakı'nın ise otuz sekiz virgül dört oranında.
Burada iki, bir önceki tablodan iki temel değişken var. Birincisi Deva, Gelecek ve Saadet Partileri de C H P listesinden giriyor burada.
Tabii.
Öbür taraftan H D P'lilerin yarısı oy veriyor ve tabii Doğu'dan bu defa Adalet ve Kalkınma Partisi blok çıkartamamış oluyor. E, dolayısıyla burada tablo aslında e, Millet İttifakı lehine dönmüş oluyor.
Peki bu, bundan sonrakine de bakalım. Ondan sonra sizin e, genel bir görüşünüzü isteyeceğim. H D P'nin kapatılma ve H D P'lerin Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verme senaryosu üzerine bir tablo çıkmış ortaya. Ee, burada C H P'nin aldığı oy oranı üç yüz elli dört, A K P'nin ise iki yüz kırk altı. Burada tabii Cumhuriyet Halk Partisi'nin aldığı oyu görüyorsunuz. elli altı virgül sekiz oranında oy almış durumda. A K P M H P ittifakı ise otuz sekiz virgül dört oranında oy almış durumda. Herhalde e, şu ana kadar ulaşılabilecek en yüksek e, milletvekili sayısı burada oldu değil mi Onur Bey?
Evet, bu şey bütün muhalefetin bir araya bir arada girdiği tablo. Yani aslında şöyle bir şey var. Bu Cumhurbaşkanlığında muhtemelen oluşacak tablo. E, çünkü H D P'lilerin de orada muhtemelen Millet İttifakı'nın adayından yana inisiyatif alacağını düşünürsek e, bu yani Cumhurbaşkanlığı oluşması muhtemel tablo. E şöyle de bir şey var tabii. Aslında biz ikili bir tercih yapıyoruz. E, Adalet ve Kalkınma Partisi de bunun önüne geçmeye çalışıyor. Alternatif arttırmaya çalışıyor. Dediğim gibi çok parti seçime gitme, girmeye zorluyor. Ama günün sonunda biz iktidar ya da muhalefet, demokrasi ya da antidemokrasi arasında iki bin on beş seçimlerinden beri biz tercih yapıyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla bu tablonun oluşması tabii aslında İYİ Parti ve H D P ekseninde düşündüğümüzde mümkün olmamakla beraber aslında Türkiye'ye belki nefes aldıracak en iyi tablo. Ama bunun haricinde baktığımızda diğer en iyi tablo, bunun olması mümkün olmadığı için söylüyorum, altı muhalefet partisinin bir arada gidip H D P'de kapatılmazsa ayrı bir siyasi parti olarak gitmesi muhalefetin milletvekili sayısını maksimize edecek tablo olarak karşımıza çıkıyor.
Yani üç yüz, üç yüz yirmi üç e, milletvekili burada.
üç yüz yirmi üç, üç yüz kırk,
E, sizin bakayım üç yüz kırk yedi milletvekili o sizin dediğiniz e, tabloda ortaya çıkıyor değil mi?
üç yüz otuz dört müydü? Bir dakika bakayım. üç yüz kırk yedi.
üç yüz kırk yedi milletvekili.
Evet.
Evet, yani C H P, İYİ Parti, DEVA, Gelecek ve Saadet Partisi birlikte e, katılıyorlar. A K P, M H P yani Cumhur İttifakı bir yanda, Millet İttifakı bir yanda. O tabloda ortaya çıkan e, milletvekili sayısı muhalefet üç yüz kırk yedi, iktidar iki yüz elli üç. Burada ise burada ise e, H D P'nin kapatılma, H D P'lerin e, C H P'ye oy vermesi. Burada ise üç yüz elli dört e, muhalefetin çıkardığı e, milletvekili sayısı iki yüz kırk altıda iktidar e, partisinin, yani o arada muhalefete düşecek olan partinin A K P'nin aldığı iki yüz kırk altı milletvekili sayısı.
Evet.
İkinci ihtimal de bu değil mi?
Aynen öyle.
En yüksek oranı. Peki siz bir araştırmacı olarak yirmi yedi Mart'ta yapılacak olan o toplantıda hangi tablonun öne çıkma ihtimalini görüyorsunuz?
Yani burada e, muhalefet partilerinin liderlerinin söylediği şeylere bakarsak işte e, özellikle hiçbir ço- e, oyun çöpe gitmemesi e, noktasında hassas davranacaklarını söylüyorlar. Burada belki e, özellikle daha muhafazakar e, tabana hitap eden işte e, Gelecek, Deva ve Saadet Partisi gibi partilerin kendi seçmenlerinin Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermesiyle ilgili bir çekinceleri olabileceğini düşünüyorum. Bu yüzden e, yani e, tercih edilen tabii C H P çatısı altında gitmek olmakla beraber, belki kendilerinin de tercih bu yönde olmakla beraber e, İYİ Parti e, listesi e, ve C H P'nin ayrı girmesi de ayrı bir alternatif olarak belki masada olabilir.
Evet.